Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bu haftaki özel konuğum profesyonel koç BURÇİN GÜRKAYNAK'la birlikteyiz. Kendisiyle birlikte bugün ilişkilerde iletişim bozukluğu hakkında konuşacağız. Tekrardan programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Buse Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Enerjinize tekrardan bayıldık. Bugün de sizlerle ilişkilerde iletişim bozukluğu hakkında konuşacağız. Öncelikle ilişkilerde iletişim bozukluğu neyden kaynaklanıyor?
Şöyle aslında günümüzde evet ilişkilerdeki en büyük sorun iletişimden kaynaklanıyor. Yani biz doğru iletişim kurmayı maalesef toplum olarak unutmuş durumdayız. Çünkü bu sosyal medya, işte WhatsApp üzerinden yazışmalar benim hiç tasvip etmediğim aslında bir iletişim şekli.
Evet.
Çünkü biz karşılıklı birbirimizle konuşurken mimiklerimizle veya sözlü iletişime geçtiğimizde sesimizin tonundaki tonlamadan karşı tarafa aslında doğru iletişimi doğru bir şekilde ifade edebiliyoruz. Ama WhatsApp üzerinden kurduğumuz bir cümle yanlış anlaşılabiliyor.
Evet, tabii ki sosyal mecralarda kişiler kendilerini karşı tarafa daha iyi bir şekilde ifade edemiyor.
Tabii ki.
Böyle bir sorun var.
Tabii ki. Çünkü mesela ne diyoruz? İşte mesela nasılsın diye. İyi, sen. Yani şimdi halbuki telefonla o nasılsını sorsak, işte nasılsın hayatım, işte günün nasıl geçiyor? Karşı tarafın ses tonundaki o iyiyim ifadesi ama öbür türlü WhatsApp üzerinden veya dediğimiz gibi işte sosyal medya üzerinden iletişim kurmak aslında bu sadece sevgili veya eş arasındaki iletişimden bahsetmiyoruz. Yani bu arkadaşlar arasındaki iletişimde de yanlış anlaşılmalara yol açıyor.
Evet.
Mesela çok işinizin olduğu bir anda, yani tabii ki WhatsApp kullanacağız. Çok ani şeylerde bazen telefon açamayacak durumda olabiliyoruz. Ama yine WhatsApp üzerinden bir iletişime geçtiğimizde bazen orada da kurduğumuz bir cümledeki bir kelime belki karşı tarafa yanlış bir şekilde bir ifadeye sebep olabiliyor. Bu sefer bir alınganlığa sebebiyet veriyor. O yüzden ben mümkün olduğunca ya sesli mesaj atıyorum eğer ki çok yoğunsam, yazamıyorsam, ki çoğu arkadaşım beni bilir, sesli mesaja bayılıyorum.
Evet.
En azından o ses tonundaki ifadeyi daha net bir şekilde anlayabiliyorlar. O yüzden de sesli mesaj veya aramaktan yanayım her zaman için iletişimde.
Ben de öyleyim yani kesinlikle.
Evet.
Aslında olması gereken de budur.
Evet.
Sosyal medyanın da ilişkiler açısından çok büyük bir dezavantajı var aslında. Peki sosyal medya dışında kişiler size daha çok hangi problemlerden dolayı gelmekte?
Şimdi tabii sosyal medyada evet çok güzel bir konuya değindiniz. Özellikle de bu Instagram üzerindeki takipçi takipleri <laughs> ilişki içerisindeki olanlarla gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü takipçi arttı mı, eksildi mi, kimi takip etti, ne oldu?
Evet.
Yani bu aslında biz sosyal medyayı doğru da kullanan bir toplum olduğumuzu düşünmüyorum. Yani Instagram açıldığı zaman biliyorsunuz fotoğraf olarak üzerine etkiliydi.
Aynen öyle.
Fakat şu anda Instagram çok daha farklı bir alanda bence gelişiyor. Hani bizler mesela Instagram'ı gerçekten iş için kullanıyoruz ama ben özel hayatımı mümkün olduğunca Instagram üzerinde paylaşmıyorum. Çünkü orası benim iş alanım ama insanlar artık sosyal medyayı çok farklı alanlarda kullanıyorlar. Bir de tabii ki ilişkilerde biraz önce dediğiniz sosyal medya dışındaki sıkıntılar, en fazla ilişki koçluğunda benim karşıma gelen sıkıntılardan bir tanesi beklentiler. Yani şöyle, karşılıklı olarak çiftlerin birbirinden beklentilerinin çok yüksek olması.
Evet.
Halbuki şunu unutuyoruz. Biz biriyle birlikte bir ilişkiye başladığımızda o bireyi öyle tanıyarak aslında kabul ediyoruz. Sonraki beklentimiz nedir?
Evet, güzel bir soru. <laughs>
Yani ben bunu gelen kişilere hep soruyorum. Yani siz bu insanı tanıdığınızda bu insan buydu. Sonradan değişmedi.
Yani ne bekliyorsunuz daha sonrasında?
Ne bekliyorsunuz? Evet. Yani önce bence ilişkide bunu sormamız lazım. Ne bekliyoruz? Veya hep şunu söylüyorum. Karşı tarafta gördüğünüz olumlu yanları ve olumsuz yanları bir A4 kağıdı da karşılıklı olarak bir yazın. Olumlu yanlar sol tarafa, olumsuz yanlar sağ tarafa. Çünkü bazen ilişkinin içerisinde karşımızdaki insanın olumlu yönlerini unutup sadece olumsuz yönlerini hatırlıyoruz. Bu da tabii ki ilişkiyi ne yapıyor? Yıpratıyor. Halbuki o insanı biz severken, o insanla biz ilişkiye girerken onun o olumlu yanlarını görerek zaten biz bu ilişkiye girdik. O yüzden biraz hatırlamamız gerekiyor.
Evet, aslında diğer bir konuysa güven problemi. En başlarda geliyor diyebilirim. Kıskançlık ve güven problemi bir ilişkiyi gerçekten çok sarsabiliyor.
Bu konu çok hassas bir konu.
Evet.
Bir arkadaşım bana şöyle bir cümle kurmuştu. Çok da hoşuma gitti. Ben bir kişiye güven duymam dedi. Ben o insana zaten güvenirim dedi. Eğer o insana dedi güvenmezsem ben bu ilişkiye zaten niye gireyim ki dedi. Ben hep şunu söylüyorum. Bir insanın eğer ki kendine ait bir özgüveni yoksa zaten güven duygusu taşımaz. Yani bir insan özgüvenliyse karşısındaki kişiliği sürekli kıskançlık içerisinde bunaltmaz veya güvensizlik içerisinde olmaz. Bence bir insan önce kendini sevmeli ve özgüvenini korumalı. Yani güven ve kıskançlık tamamen özgüvenle alakalı bir şey. Tabii bazen şimdi belki seyirciler bana arada diyebilirler öyle değil, başka şeyler de yaşıyoruz diyebilirler. İstisnalar tabii ki olabilir. Yani karşı tarafın tabii ki bazen karşılaştığımız çok ters durumlarda olabiliyor. Yani güven duygusunu yıkabilecek. Bunların dışında konuşuyorum ben. Yani genel olarak parantez açarak konuşuyorum.
Evet, daha çok kıskançlıklar aslında erkeklerde görülüyor diye söyleniliyor ama kadınlarda da oldukça fazla.
Bence yani kadınlar açıkçası çok daha fazla. Tabii aslında burada yine sosyal medya giriyor işin içerisine.
Çok etkiliyor ama sosyal medya.
Çok etkiliyor. Yani bu sosyal medya üzerinden farklı iletişimlere sürekli girildiği için tabii ki kadınlar da bir kıskançlık içerisine giriyor. Aynı şekilde erkekler de bir kıskançlık içerisine giriyor. Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Bir ilişkide kadının da erkeğin de evlisin veya değilsin, bir ilişki içerisindesin. Her iki kişinin de kendine ait alanları olmalı. Yani kendi arkadaşlarıyla yaşadığı farklı alanlar onun dışında. Eğer bu alanlara birbirlerine saygı duyarlarsa hiçbir sıkıntı yaşanmayacağını düşünüyorum. Öncelikle ilişkiye saygı duymak lazım. Yani alanlara ve sınırlara aşmadan saygı çerçevesinde eğer ilişki devam ederse zaten sevgi arkasından gelir.
Evet. Ya ben şunu da düşünüyorum. Tamam, tabii ki sosyal medya kullanılacak. Her iki taraf da kullanıyor. Ama doğru kullanmak da önemli. Şimdi bir kadın eğer bir kıskançlık yapıyorsa ya da bir şey görmüşse sosyal medya üzerinde bu tartışmanın çıkması aslında bazen normal olabiliyor. Karşı tarafın buradaki hareketi çok önemli diye düşünüyorum.
Şimdi biraz önce söylediğim gibi saygı duymak gerekiyor. Yani şimdi ilişkide kadının da erkeğin de birbirinden istekleri muhakkak olacaktır. Yani biz bu isteklere eğer ki bir ilişkiye giriyorsak erkeğin de isteklerine saygı duymalıyız, kadının da isteklerine saygı duymalıyız. Mesela bana geliyor bu tarz şeyler, yani aklıma gelen şu anda. Mesela kadın erkeğin Instagram hesabında daha önce geçmişteki görüştüğü bayan arkadaşlarının olmasını istemiyor.
Veya yeni bir takipçi edinmesini istemiyor. O zaman eğer ki bu beyefendi de bu bayanla ilişkisine devam etmek istiyorsa ve ona değer veriyorsa bunu yapmaması gerekiyor.
Evet.
Yani bu açıdan saygı duyması gerekiyor. Çünkü sen madem ki artık bu bayanla bir ilişki içerisindesin, böyle bir süreç içerisinde veya arayış içerisinde olmaman gerekli.
Burçin Hanım, bu haftaki sohbetimiz de çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum.
Esas ben çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek gerçekten benim için de çok büyük bir keyif.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle ilişkilerdeki iletişim bozukluğu hakkında bilinmesi gerekenleri profesyonel koç BURÇİN Gürkaynak'la konuştuk. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.